Dibinde olduğunu zaten biliyoruz.
Evet, uzmanlar onu söylüyorlar.
Yani köpükler üstten temizlense bile e, dibi pis olduğu için maalesef bu her havalar ısındığı zaman karşımıza çıkacak olan bir tehlike.
Evet.
Sadece Marmara için de değil bu.
Evet, yani çoğu yerde öyle ama şimdi e, dediğin gibi aslında müsilaj e, denizin dibinde ve zaman zaman da e, denizin yüzeyine çıkıyor. Ve biz de her sene bunu konuşuyoruz. Acaba müsilaj geri mi döndü? İşte o görüntüleri çok sık görecek miyiz? E, şimdi yine aslında Marmara'da o müsilaj geri döndü. Ege Denizi'nde de renk değişiklikleri başladı. İzmir'in iki farklı ilçesinde deniz yeşil ve kahverengiye döndü.
Ege'nin incisini kötü koku sardı. Denizlerde renk değişikliği yaşandı. İzmir'in iki ilçesi Karşıyaka ve Balçova. Masmavi denizler Karşıyaka çevresinde yeşile, Balçova'da ise kahverengiye döndü. Uzmanlar kirliliğin sebebinin plankton patlaması olduğunu söylüyor.
Deniz suyunda her litrede yaklaşık bir milyon organizma vardır. Ve bunlar sıcaklık ve kirlilikle beraber artarak deniz suyunda yaklaşık iki milyonlara çıkar. Ortamda oksijen bırakmaz bunlar ve ölürler. Ölüleri nedeniyle oluşan bir renk bu.
Denizin rengi planktonların türüne göre değişiyor. Ancak aynı zamanda etrafa kötü koku yayılıyor. Plankton patlamasının sonuçları da var. Çözümse arıtma sisteminden geçiyor.
İlk defa bin dokuz yüz elli beş yılında İzmir İç Körfezi'nde müthiş bir plankton patlaması olmuştur. Ve sonuçta binlerce balık ölmüştür. Ve biz hala da denizlerimizi foseptik olarak kullanıyoruz.